Görünce
Evet arkadaşlar, bugün dünyayı yok etme oyunu oynuyoruz. Bu oyun YouTube'da hep karşıma çıkıp duruyor abicim. Ben de diyorum ki bir kere de ben deneyeyim ben. Hep millet denedi denedi. Mesela şu buz şeyini Kaiser'den görmüştüm, donduruyordu. Evet. Amerika'yı full donduracağım abicim. Önce dünyayı kurtaracağız. Ondan sonra dünyayı yok edeceğiz. Dünyayı ciddi ciddi kurtardım ben az önce. Evet arkadaşlar, dünya kurtulmuştur. O zaman ben Türkiye'nin Avrupa'dan da kurtularak Türkiye'yi kurtaracağım. Ah, oh, doğru bir silah seçmişim. Yunanistan'a zarar vermiş miyizdir? Biraz Türkiye <coughs> zarar veremiyorsam güneşi patlatırım. Lan ne oluyor? Oha, ciddi ciddi güneş patlıyor. Güneş patlamadan önce lan. Evet arkadaşlar, dünyanın sonuna geldik. Hepinize selam, video bu kadar. Neyse. Evet, bugün dünyayı yok etme oyunu oynayacağız. Ve önce Türkiye'yi korumaya çalışacağım. Ah. Neyse. <laughs> Ben buradan shorts çıkar diye düşünmüştüm ama çıkmadı. Lan da gene Türkiye'yi yok ettik. Neyse, başka ne yapabiliriz bir bakayım. Kalkan yok mu abicim? Türkiye'yi korumaya ararım, dünyanın kalanını yok ederim ya. Umarım bu kalkandır. Abicim umarım bu kalkandır. Umarım. Evet, az önce Türkiye'deki herkes ölmüş olabilir. Bu arada başka gezegen var mı oyunda ya? Merak ettim, oyunda başka gezegenler var mı? Lan oyunda ne oluyor? Hocam ne? Evet arkadaşlar, bir an oyun dondu. Ben de anlayamadım. Başka gezegen yok oyunda galiba ya. Neyse. Umarım bu sefer kalkan bulurum ya. Aman önce bir diğer her şeyi o zaman başka yerlerde deneyelim. Mesela şu ne abi? <laughs> Ya? Aklıma bir fikir geldi. Şimdi burası böyle oldu ya. Bir de dondurayım burayı. Dondurma. Maraş dondurmacılarının yeni satacağı ürün. Amerika dondurması. Yani Amerikanlı dondurma.
Evet, buradan Maraş dondurmacıları varsa Amerikanlı dondurma yapmaya başlasın. Ya şimdi o kadar dünyayı dondurmayı deniyoruz ama bir de ayı dondurmayı denesek. Ayı dondurma arkadaşlar nefis. Ay gitme ne oluyor? Bir de bu ay mı? Hiç de merak etmiyordu. Abi bir dondurma yaptık diye de patlamazsın ya. Neyse. Dünyayı birazcık daha soğutacağım bu taraftan. Eğlence lan. Hatta ben burada bir tane de shorts çekeceğim. Biraz sıcak ışın atayım. Oha. Bakın bu taraf o kadar soğudu ki sıcak ışınlar donuyor. Oyunu çok gerçekçi yapmışlar. Neyse. Suriye'yi dondurmaya çalışacağım. Mülteci gelmesin o. Arada Hatay kaynamadı neyse ki. Mültecilerden bıktım hocam. Mülteci falan gelmesin. Şimdi de şuraya bir razer atalım. Evet. Rahatlayacağız. Bakın şimdi. Şuradan bir uzayı ağacı seçelim. Türkiye'ye kalkan atacağım. Evet. Türkiye'ye bir kalkan atalım. Öf be. Türkiye'de kalkan var artık, ne sıkarsın sık, Türkiye'de bir şey olmayacak. Hatta şöyle gezegen koyarım. Oha, dünyanın içinden geçiyor. Dünya patlıyor. Of. Türkiye'ye bir şey olmadı ama belki olabilir. Biz o zaman burayı donduralım. İçeriği donduracağım. Evet arkadaşlar. Dünyanın yok olduğu gün. Bir donuyoruz, bir yanıyoruz. Ne oluyor? Bu arada tüm dünyayı yok etmişiz yanlışlamayı. Ne oluyor? Ha, 182 milyon insan nerede yaşıyor? Dünya dondu. Nerede yaşıyorsunuz? Mantık olarak şimdi Türkiye şurada yaşıyor hala, değil mi? Şöyle bir bomba atsam şuraya. Abarttım galiba. Neyse. Demek ki Türkiye bölgesinde yok. Peki ya nerede yaşıyor bir insanlar? Şurayı da yak. Hatta buldum. Şu ne abicim? Aa bak. Bu sadece tayıyormuş. O zaman şundan bırakayım.
Dünyanın ortasına bomba koydum. Şimdi bunu da Baba Oyuncu'dan görmüştüm. Patlatacağım. <laughs> Evet, YouTube'da çok aktif birisiyim. Bazılarınızın yorumlarına cevap veriyorum. Ulan nerede yaşıyorsunuz oğlum? Burada yaşayan vardır %100. Hocam güneşi bir patlatalım hepiniz ölün ya. Yok. Patlasana güneş. Şu kalkanı yaksak ne olur ki? Kalkanı yakınca kalkan gidiyormuş. Bruh. Evet arkadaşlar. Dünyadaki insan popülasyonunun yok olacağını söylemek istiyorum. Bana at at. Dünya gitti deneyim. Evet arkadaşlar, oyunun adını burada görüyorsunuz. Şu uygulama. Eğer indirip denemek istiyorsanız indirin.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söyle.